Üç kişilik bir ekibik. Büyük oğlum ve küçük ortancı oğlum, bir de küçük oğlum var. O da evde normalde defneyi çalar da bu düğün ortamında olmadığı için hem çocuklar okullarına devam ediyor hem de yazları ek iş olarak bu düğün işlerine gidiyoruz. Düğünlerde güzel tepkiler alıyoruz. Sazı bir takdir almıştı 4. sınıfta. Ben kendi kendine işte dedi ki bana hediye al, ben de gittim saz hediye almıştım. Bu sazı evde kendi kendine çalmaya başladığında oğlum bunu nereden duydun diyor. Baba böyle böyle hani kendim çıkıyor bu sesler diye. Bunda Cevher biraz da bizde normalde müzisyenlik olduğu için evet kendiliğinden hani kulaktan öğrenmiş oldu.
Baştan aldı yeryüzüme gülenler.
Tamamen ben normalde bu orkestrayı çocuklara bıraktım. Ben kenarda oturuyorum, çocukları seyrediyorum. Dışarıdan kişilerin de bu çocukların çalıp söylediğini görünce ilk başta bunun çocuk olup hani nasıl acaba düğün yapabilir mi deyip de sonradan saza söze başladığında bunun gerçekten iyi bir şey olduğunu, hani çocukların da bu kadar seslerin güzel olduğunu mesela en basitinden bu düğünde bile ilk geldiğimizdeki bakışlarıyla saz çalmaya başlayıp söylediklerindeki bakış çok değişik oluyor. Güzel tepkiler alıyoruz. Çocuklarım bu konuda ilerlemek istiyorlar. İnşallah daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. İnşallah da olur. Hani daha iyi bir eğitim almaları, müzik konusunda daha iyi bir eğitim almalarını istiyorum işin açığı.
Bu işe babamın sayesinde başladım. Babamın bana bir saz almasıyla heveslendim. O da bu duruma kadar geldik. İnsanlar benim sesimi duyduğunda ilk başta şaşırıyor, seviniyorlar. Ben de onlara yani o şaşırmasını görünce ben de çok seviniyorum. Bu orkestra 3 kişiden oluşuyor. Babam ve kardeşim sayesinde bu işi yapıyorum. Biz İç Anadolu'nun insanlarıyız. Neşet Ertaş'ın türkülerini söylüyoruz. Düğünlerde de insanları bu türkülerle buluşturuyoruz. Bağlama çalıyorum şu anda. Bağlamadan başka da enstrüman çalmayı düşünmüyorum.
Gülerler. Aklımı başa ne diyeyim, ne diyeyim aman. Aman aman ne diyeyim, aman aman. Her gün ağzım, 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 ağzım.
Babam ve abim ben 3 kişilik ekibiz orkestrada. Birimiz eksik olunca düğünde bir eksiklik yaşıyoruz. Yani olmuyor fazla. Yani üçümüz olunca daha iyi coşturuyoruz. Öyle oluyor.
12 ay sana kurban.